Geldi arkadaşlar bugün. Aa gel. Hayır, öldüremeyeceksin. Engel yap çabuk çabuk. Dön dön. Oo, roket attı bana. Aşağı düştüm, beni öldürecekti. Aşağı düştüm. Roket, roket bana geliyordu. Şöyle döndüm. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle e, kale savaşları oynayacağız. Şimdi kendimizi eski Roblox oyuncuymuş, oyuncuymuş gibi hissedeceğiz. Ben yanlış oyuna girdim. Ben Türkçe oyuna girmeyeceğim. Ben Türkçe oyuna gireceğim demedim ki. Demedim. Eşap taktım. Neden saçımı kestirdim ben? Anlayabilirsiniz. Saçımı tamamen kestirdim. Ee, neden kestirdim? Çok, çok hava aslında değil mi? Çok hava olursa ben soğuk alabilirim diye düşündüm. Ben hangisini oynamıştım? Bir dakika, kastım. Bu sefer İngilizceye girdik. İngilizce. Bunu oynamıştık. Eskiden çok oynardım ya. iki bin on yedi miydi? Ne bileyim. iki bin on altı, iki bin on beş gibi bir şey. Sesini de açayım, sizi rahatlayın. Bana, bana vur mesela. Bana vuracak, engel yapacağım. Bak. Mis gibi. Oh! <laughs> Yıkıldı. Ses çok geliyor. Bence sesini, sesini kısmam lazım. Aynen bu. Ben bunu oynamıştım. Vur vur. <laughs> Bir daha. Lan. Baba nasıl yaptı? Çok güzel. Yok, gönderemiyorum ki. Bazıları böyle öldürüyor bak. Ne işe yarıyor ki? Bence roket kılıç daha iyi işe yarıyor.
Bu iş bu kadar. Oraya dik gidiyorum. Piu. Bak. Bir kişi şöyle yapıyor. Bak size göstereyim. Roket alıyor eline. Hoppa böyle yapıyor. Bir kişi böyle yapıyor. Öldürmek için. Kim elendi? Lan! Ana! Oğlum. Ben fark etmemişim ben. Heh, iyi bok yedik. Tekrar çıkıp. Tekrar çıkıp oynayacağız. Tekrar oynayacağız. Hile yaptı. Biz şuradaki şu sefer girdik. O zaman şu on, on sefer on kişilik oynayalım. yüzde yüz kişi. Yok çok kişi var. Ben böyle o, çok oyuncular sevmem yok. on iki kişilik. on kişilik olur. Çok. Yani eşabı taktım çünkü. Anlayabilirsiniz zaten saçımı kestim. Çok kelime. Keloğlan. Evet. Oha ona lan. Tüm kaleleri yıkmışlar. Uçuyor. Ana hile yapıyor. Hile yapıyor. Buraya gelme. Gel. Buraya geliyor. Ha. <coughs> Bak geri geri gidiyor. Bu çok pro bence. Ee, tutunamadım. Buraya gel. Vuramadım. Gel lan buraya. Şimdi bitirimiz oğlum. Kalemize gitmeyecek. Buraya gel. Gel buraya. Çok şaşırdım. İn hele buraya. Gel. Buna vurmamız lazım ama nasıl? Bak şey yapıyor bunlar. Game Pass'i bak. Bundan alıyorlar. Bu yirmi lira alın. Ne işe ki bu? Aynı benim dükkanım. Bak hoş köpek. Siz gülmüş olabilirsiniz. Küfür ettim, özür dilerim.
Aynen, Allah rahmet eylesin yeşile. Diyor ki rip giren diyor. Çete rip giren yazıyor. Sohbeti çete yazmış. Sohbeti şey yazmış. E, neydi adı? Çok komik. Komedi video çekiyor sanki. Biz elendiğimiz aşağı düşüyoruz. Hayır. Gel buraya. Elenmeyeceğiz. Hopa. Gel hele bir daha buraya. Engellerim var. Bak bu çok iyi. Salak. Bundan yapasım geliyor ama kitini nereden bulacağım bilmiyorum. Ben bunun kitini kiti yap. Siz olmaz. Ana. Eee ölmedim. Ölümsüzüm ben. Oh, anam. Ana atla aşağı. Hadi savaş zamanı. Dur. Şimdi size bir taktik. Dur. Bir kişi size vuracak. Dur lan bir şey anlamadım. Bir kişi size vuracak. Engel ol. Böyle. Sizi vurmanız engel. Ne bileyim. Aa gene geliyor. Ya gelme ya. Vallahi başka sefere gideceğim ben. Oh. Havadan vurmaya çalışacağım. Öyle bir şey olabilir. Ha, en altta. İyi. Geri öldü bence. Ölün lan. <coughs> Gelme ya, gelme gelme. Ya ben başka takıma gidiyorum, o geliyor ya. Adı. Ha gene geldi. Neyse başka sefere gideceğim ben de. Ben şunu öldüreyim. Uzun video çekmeyeceğiz. Aa, aa, düşmanlarımız bunlar bizim. Bu gitmedi. Hadi üzerinde duralım. Eee, tamam hadi. Yürü başka sefer. Kestik. Geldi arkadaşlar bugün. Aa gel. Hayır öldüremeyeceksin. Engel yap çabuk çabuk. Dön dön. Oo, roket attı bana. Aşağı düştüm, beni öldürecekti.
Aşağı düştüm. Roket, roket bana geliyordu. Şöyle döndü. Roket bana doğru geliyordu. Şöyle döndü. Bize sıkacak sandım. Engel yaparım her zaman. Bak. Bizi yenemeyeceğim mi sanıyorsun ha? Piç çay. Ana. He gene evet. Aha vuramadı. Aha. Niye böyle yapıyoruz ki? Sağ sola gidiyoruz. Çüş. Aa taktiğe bak. Biz de öyle yapalım lan. Ne dersiniz, o da taktik. Siz de taktik yapıyorsunuz. Combo. Bizi bunlar combo yapar. Ona ne? Adı Allah rahmet eylesin. Şunu da şey. Aha gitmedi. <coughs> Aa vallahi gitti. Engelle engelle engel. Geliyor lan. Af gene. <coughs> Baba. Ana. Hop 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 hop. Engelleyemezsin ki beni. Oha. Ya hile yapıyorlar ya. Şunu almazsınlar ya. İstemiyorum ya, görmek istemiyorum şunları. He gene karşılaştık. Ha ölmedim. Ya yok ya, ben bunu oynamayacağım. Niye çekiyorum ben ki bunu? Gidiyorum. Sonuçta şey yapıyorlar. Oğlum şimdi bittiniz siz. Engelleyemeyecek misin? Ne? Aşağı düştüm.
Ölsene lan. Aa, geberdim. Heh. Hadi. Hadi. Ben modunu alalım. Görürsünüz. Şimdi herkesi böyle öldüreceğim. Şimdi G P S aldığımı düşünecekler benim. Ama uçuyorum. Uçarım gökyüzümüzde. Bir şey olmadı. Ya bu nedir böyle hep önüme bakmaya başka düşünüyorum. Bir de bunun oyunun başkaları da var. Çok ana. Ana. Buraya gelme. Üç. <laughs> Burada şey yapmaya çalışıyor. Bak. Bak. Taktiğe bak. Bombayı bir de aa! <laughs> Çok şaşırdım. Melik sağlık. Vuramadım. Kolum koparacak. Ya. Kafam bir yerler karıştı. Hop, yapma. Çok sinirleniyorum ya, masaya vurasım geliyor. Çok sinirlendim çünkü masaya vuruyorum. Vururken de çok sinirlendim. Çok kötü bir oyun zaten. Çok güzel. Ama değseydi keşke. Ya dur şu bıktım ya. Artık kaşınıyorsunuz ha. Ben oraya gideceğim. Yanlış kişiye vurdum. Size bir kişi roket atacak ya. Hayır yürü gidelim. Oh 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 geber. Geber geber geber. Şunları kır. Lan. Ay. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha? Ah, canı gitti.
Lan. Biri ekledi beni. Ha, birisi öldürüyor bizi. Orada biri var. Ha, gel lan buraya. Bence birisi görünmez oldu. Olabilir. Bence hayalet olabilir. Bir kişi olabilir. Diyecektim. Diyecektim. Bak bir kişi size roket atacak ya. Şey yapacak. Oo. Oy oy oy. <coughs> O bir boka yaramaz ki. Aa, yeni kişi. Takımımızda dört kişi olursa mis gibi yeneriz onu ya. Sen burada biri var lan. Dur oraya engel koyayım. Vuramaz. Geç engel geç. Oo, aa, iniyoruz. Aa, aa. Ya buradan ne atladım ki şimdi görmüştür beni. Bence bence biz bizi ekliyor. Hacker var burada. Geliyor da olabilir. Düşmedi. Bir dakika. Size arkadaş, takım arkadaşlarınız aşağıdasınız. Bir keşke şaka yapayım. Dur. Bir dakika ya. Arkadaşım şaka yapayım. Demek hacker bu muydu? Şimdi güzel bir sürprizim var. Şimdi yukarı çıkacağız. Ama nasıl? İyi bok yedik. Şimdi aşağıda kaldık. Aa, Allah'tan arkalara dönük. Baba o. Çok güzel çıktı. <laughs> Yanlış, yanlış yere çıktım. Atla. Ee. Ana. Aha. Kalemiz gitmiş. Allah kahretsin. Ama bunun yolu var. Kılıçla çıkalım. Fark etmemiş. Çıkacağım ya. <clears throat> Ama iki spawner var. Onu engelleyin vurmasını.
Şerefsiz. Şerefsiz. Sen kime karışıyorsun? Thunder gitti abi. Hadi atla aç. Allah rahmet eylesin. Ben şimdi. Evet. Videomuz. Hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. Eğer yani daha fazla bunların ikinci bölüm istiyorsanız, ikinci bölümünü istiyorsanız, e, on like geçersek, on like'ın üstünde olursa yeni ikinci bölümü gelir. Görüşürüz arkadaşlar.